Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Android telefonlarda klavye otomatik düzeltme nasıl kapatılır sorusuna kısaca cevap vereceğim. Öncelikle herhangi bir alanda mesaj yazarken klavyeniz otomatik olarak düzeltme işlemini yapıyorsa isterseniz bu özelliği kapatabiliyorsunuz. Örneğin WhatsApp'tan birisine bir mesaj göndereceksiniz. Şu şekilde böyle rastgele bir şeyler yazdınız. Yazdıktan sonra boşluk bıraktığınızda otomatik olarak bir düzeltme işlemi yapıyor. Mesela işte Ç, Ş, C şeklinde mesela böyle yazdınız. Bakın şu şekilde yazdınız. Boşluk bıraktığınızda bunu işçilere çeviriyor. Veya küçük harflerle NBA şeklinde yazıp göndermek istiyorsunuz. Boşluk yaptığınızda bunu NBA'ye çeviriyor. İsterseniz bu özelliği hızlı bir şekilde kapatabilirsiniz. Nereden kapatıyoruz? Bunu ayarlardan kapatmamız lazım. Şu şekilde arkadaşlar ayarlar sekmesi var. Bu ayarları seçiyoruz. Ayarları açtıktan sonra gelen pencereden sayfanın alt kısmına doğru gidip buradan ek ayarları seçiyoruz. Ek ayarlar kısmı geldikten sonra diller ve giriş sekmesini seçiyoruz. Ve son olarak arkadaşlar bakın burada klavyeleri yönet diye bir kısım var. Buraya giriyoruz. Tüm klavyeleriniz burada olacak. Kaç tane klavyeniz varsa hepsinde arkadaşlar otomatik düzeltme ayarını kapatmanız daha faydalı olacaktır. Genel olarak iki tane klavye oluyor. Bir tanesi Gboard yani Gboard dediği, bir tanesi de Emoji and Font Keyboard arkadaşlar. İkisini de kapatmanız sizin için daha iyi. Şimdi ilk olarak Gboard'ı kapatacağım. Gboard'a geliyorum. Buradan bakın metin düzeltme var. Burayı seçiyorum. Ardından otomatik düzelt özelliğini buradan kapalı hale getiriyorum. İlk ayarımız bu klavyedendi. Şimdi diğer klavye yapacağız. Geri geliyorum arkadaşlar. Buradan Emoji and Font Keyboard kısmını seçiyorum. Ve gelen pencereden reklam da gelebilir bazen. Eğer reklam gelirse arkadaşlar şu şekilde buraya tıklayarak geri gelin. Geri geldikten sonra şuradaki ayar kısmını seçin. Ve ayarlar geldikten sonra buradan arkadaşlar giriş kısmına gidelim. Girişi seçtikten sonra bakın otomatik düzeltme seçeneği burada. Bunu şu şekilde kapalı hale getirdiğinizde işleminiz tamamlanmış oluyor. Yani Android telefonlarda böylece klavyedeki otomatik düzeltme özelliğini kapatmış oluyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olduysa beğenmeyi, destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.